Cuma gecemiz mübarek olsun. Cuma gecesi kılınacak olan bir namaz var. 4 rekatlık nafile bir namaz. Bu namazı kılanlar hakkında muhteşem müjdeler var. Kılan kişiye çok büyük müjdelerden bahsediliyor. Namazın niyeti şu şekilde olacak. Niyet ettim ya Rabbi, Cuma gecesi 4 rekatlık nafile namazı kılmaya. Namazın birinci rekatında Fatiha'dan sonra Secde suresi, ikinci rekatında Fatiha'dan sonra Duhan suresi, üçüncü rekatında Fatiha'dan sonra Yasin-i Şerif, dördüncü rekatında Fatiha'dan sonra Mülk suresi okunacak. Eğer bu sureleri bilmiyor iseniz her rekatta Fatiha suresinden sonra bir adet Kafirun suresi ile 5 adet Ayetel Kürsi'yi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Rabbim makbul buyursun. Çok büyük bir namaz. Cuma gecesi bu namazı kılanların günahları affedilir. Daha nice büyük bereketler, ikramlar, sonsuz güzellikler ile tanışır Allah'ın izniyle. İnşallah bu namazı kalpten kılalım. Rabbim makbul buyursun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.